Natural Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle Hunger Games bölüm ikideyiz. Yanımda Kutay var.
Merhaba.
Ee, İnşallah güzel bir Hunger Games olacak. Ölmeyeceğiz değil mi Kutay?
İnşallah.
Hadi bakalım. Ne yapalım? Nereye kaçalım?
Gel bak sen beni takip et. Ben de oraya gideceğim şimdi.
Tamam hadi buraya kaçıyorum ben.
Kaç kaç dur ama dur. Bak bana bir. Şuraya gel. Şu küçük gemi.
Şurada bir yerde chest vardı sanki.
Küçük gemide full chest var. Kılıç bulursak iyi.
Gelen var mı? Bir baksana benim arkama.
Ben mi dur şu kılıçları alayım.
Kılıç var mı?
Var var balta falan her şey var.
Oo, ben burada kaldım ama. Ha geldim.
Bakayım sana. Ha gel gel. Yukarı çıkalım. Üst, üstte item vereceğim sana. Ay.
Örümcek ağında kaldım ya.
Hadi bakalım bu chest iyi genelde. Açılmıyor chest. Lag oldu bende.
Bende de lag oldu. Geçti.
Düz... Ha, geçti mi? Tamam bak gel sana item vereyim. Şöyle atayım.
At bana birkaç tane.
Balta var. Olta var. Olta da işimize yarar. Tamam bu kadar. Gel şuraya atlayalım. Şurada chest var.
Nerede?
A- Allah düşüyordum ha. Suya atla orada. Chest açsan orada şey var.
Tamam tamam ben aldım onları hadi.
Tamam gel bir de şurada bir chest var. Adam geliyor.
Adam geldi, adam geldi.
Aynen alalım biz onu.
Hadi alalım.
Oltası var. Ama kızmış. Zaten değildir de. İtem yok herhalde ya. Aldık.
Sevmiyormuş bir gold ingot varmış.
Gel.
Çıkıyor muyuz?
Yok yok gel şurada bir chest daha var onu da alalım.
Oradaki chest'te
Alırız inşallah böyle ya.
olta gitti mi sana?
Geldi geldi.
Geldi mi? Neyse.
Bakalım. O taş kılıç.
Taş kılıç. Sen varsa ne kılıç bana ver.
Tamam aynen. Al.
Geldim arkandayım. Oo, sen full deri set yapmışsın.
Chest'e koydum. İş, işine yarar varsa. Botu al. Ayakkabı.
Alayım ben.
Taş kılıcı da al. Tamamdır.
Neyse tamamdır hadi gidelim.
Adam var şurada bir tane.
Alır mıyız?
Hmm, alırız sanırsam. Sanırsam.
Nerede?
Gel gel atla.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu Kutay'la ilk Hunger Games'imiz, hatta daha ilk videomuz. Onun için inşallah güzel bir şey olacak.
Ortada adam var ama kılıç yapıyor sanırım.
Neredesin sen?
Biz alırız ya. Gel.
Tam ortaya gidiyorum ben.
Ortaya gel, neredesin?
Şuradan birleşeceğiz, devam et.
Ha gel gel bak şurada. Ben seni bekleyeyim de ölmeyelim.
Tamam tamam aynen aynen.
Şey okun var mı?
Yok. Olta var bir tane, anlatayım mı sana da? İki tane var.
İki tane varsa ver.
Al.
Denizde bir adam bulursak iyi olur ya.
Nerede?
Ya şu üste çıktı da orası riskli. Boş ver, oraya çıkmayalım. Ha şurada adam var bak aşağıda.
Hadi hadi, hadi indiriyoruz. Dım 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 dım.
Şurada.
Hadi bakalım.
Kız.
Kız erkek fark, kız erkek fark etmez. Natural gamer affetmez.
Buslasana. Ha, ya da aldık zaten.
Boostlayayım mı?
Busla. Busla. Of aldık. Hiçbir şey çıkmadı da neyse. Bak arkamızda bak, o çok riskli. Onu dikkatli ol. Şurada bak sağda sağda.
Nerede ki?
Üste çıkıyor. Neyse.
Ha evet gördüm, tamam.
Ona bulaşmayalım.
Ona bulaşmayalım. Bak şu karşıda iki tane adam var. Boğuşuyorlar orada.
Hı, aynen. Gel.
Gidelim onlara.
Gidelim gidelim.
Boostlayayım mı?
Den Busla fark etmez. Busla mı ya da ya dur. Şunlarla kapışalım.
Aynen aynen.
Team değil bunlar da bak şu çok iyi, çok güçlü bak.
Hangisi? Sağdaki mi?
İşte bir tanesi yumruklu zaten.
Bir tanesinde kılıç var zaten. O kılıçlı alalım.
Kılıçlı. Aynen. Bu niye yumruk atıyor ben anlamadım. Amaçsız.
Akıl akıl işte. Ne yaparsın? Bakalım hadi.
Aa, uzaklaştırmak.
Boostlayayım mı?
Buslama dur dur. Riskli. Beraber de alırız biz bunu.
Tamam dur, arkadan geliyorum ben.
Ha buslasın gel. Alırız biz bunu ya. O, o da ona dalıyor orada. Buslayabilirsen busla beni.
Yukarı çıkarsam boostlayacağım seni.
Busla. Bir daha.
Yetişemedim.
Oltayla oltayla. Tekrardan.
Boostladım.
Of aldık be.
Aldık be, çok güzel hadi.
Kız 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 vur alacak dur. Kıza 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 kıza.
Kız gitti.
O be süper. Tam bu eli alırız biz. Ben sana diyeyim.
İnşallah hadi.
Dur bot vereceğim al.
Neyse bir karaya çıkalım gel.
Boğulacağım ya dur.
Vallahi boğulacağım. Evet arkadaşlar çok kritik anlar. Gördüğünüz gibi iki kişi gitti. Patates.
Dur dur bekle ben şu envanter düzenleyeyim de.
Aynen aynen, ben de şuraya çıkayım, envanter düzenleyeceğim.
İki tane Ay Iron'lar mı?
İki tane taş kılıç var bende. Iron yok.
Bana bayağı sana item vereceğim. Bayağı bende de var.
Şuraya çıktım ben. Bakayım ben bir envantere.
Bak o, orada bir yer var. Girme sakın, tuzak.
Tamam.
Karada iki adam var solunda. Ama uzaktalar bayağı. Arkada arkanda.
Arkadan gelen sen misin?
Evet evet o benim.
Ha ben tırtım. Iron'lı geliyor.
Dur sana vereceğim item.
Tamam.
Bakalım.
Yemek de zaten acıkmışız ya. Neyse şu. Bende şey var, çakmak taşı var.
Ben, bende de var bende.
İyi tamam.
O işe yarayacak gerçi de bu map'te ne kadar yarar. Bak şunu vereyim sana.
İki kişi var orada inşallah.
Şu, aa, şunu zincir var gel.
İnşallah team değiller. Ben de şey.
Zi- kafana zincir attım bak yukarıda. Aa team değiller, ben onları alacağım ya.
Tamam tamam bekle geliyorum.
V S atıyorlar. Ah ben bunu alırım. Boostlayabilir misin?
Olta nerede benim?
Oltanla.
Bekle dur, boostluyorum hemen. Yukarı çıkarsam boostlayacağım.
Ah ben onu busladım. Yetişmiyor değil mi?
Yetişmiyor, yok.
Iron kılıcı var, bunu almamız lazım.
Hadi alıyoruz.
Ya canı az da.
Boost değil mi? Yetişir mi?
Yetişme.
Yetişmedi. Ben bu arada oyun sesi çok mu açık ya? Kıstım yine.
Bak adamla buradayız. Sıkıştırabilir misin?
Vallahi geliyorum. Boost değil mi?
Busla.
Yetişir mi? Ya Allah, salladım. <laughs> Yetişmedi.
La kılıcım mı kırıldı?
Geldim geldim geldim, hiç sıkıntı yok.
Dur dur. Sağlı sollu. Buslayayım mı?
Busla. Busla.
Helal be.
Busla. Bir kere daha. Gitti.
Of helal be. Arkamızda da adam var. Dikkatli. Ok atıyor.
Buslayayım mı?
Buslama buslama öleceğim. Ok atıyor çünkü. Dikkatli ol. Heh tamam. Bütün itemleri aldın mı yerdeki?
Aldım aldım, gel.
Dur o zaman gel gel. Bırak o adamı bırak. Riskli o, gel gel. Lag oldu.
Vuruyor vuruyor, riskliyor.
Lag oldu, ne oldu? Heh.
Lag oldu.
Gel sakin. Şu gel şuraya çıkalım ya.
Nereye kaçalım? Yine kaçalım biz eski yerimize.
Aynen aynen.
Diamond falan var bende.
Tamam bak şurada tuzak var, unutma girme.
Tamam tamam hatırladım. Adam geliyor mu arkamızdan?
Bilmiyorum duruyor.
Yok, duruyor orada. Gelmiyor.
Lag, ay lag yok tamam. Iron var mı?
Lag yok. Iron var.
O güzel, iron kılıç yaparız.
Aynen.
Taş taş kılıç falan var mı?
Taş kılıç bakacağım şimdi. Şuraya çıkayım.
Ha sende iron kılıç var bu arada.
Bende iron kılıç var.
Evet sen bana taş kılıcı ver.
Al sana taş kılıç.
Bir de iron'ı da ver de ben de kendime yapayım şey.
Bir tane var ama iron.
O sorun değil, bende de var. Al.
Yemek lazım mı?
Sana şey atayım. Yemek mi var bayağı? Dur şu kaskı al.
Al.
Tamam yeter ya.
Yeter mi?
Gidelim ortaya, o adamı alırız. Onu aldık mı alırız mı? V S'yi.
Aynen aynen.
Kaskını tak.
Kask gelmedi ki bana.
Verdim bir tane gold.
Hani yok, gelmedi. Ha, aşağı gitmiş.
Şu da var. Neyse. Tamam hadi gidelim. Orası, oraya girme, gel hadi.
Tamam hadi.
Uf, çok iyi gidiyoruz şu an.
Nereden gidiyoruz?
He.
Aynen, çok iyi gidiyoruz şu an. Hadi bakalım ne olacak sonumuz. altı kişi kalmış.
altı kişi kalmış. Çoğu zaten deri settir şu an.
iki kişi zaten biziz. dört kişiden sayalım.
Hep o gördüğümüz adam beni korkutuyor.
Ya ben de iron kılıç var ya, bir sıkıntı olmaz.
Aynen ben de yapacağım. İkimiz de aynı kılıç.
Aynen aynen, ikimiz de yapınca çok güzel olacak.
Aa, burada itemlar var.
Aa aynen. Adam atmış bayağı.
Ama bir işe yaramaz, boş ver.
Bence de hiç bulaşmayalım ona. Dolmasın envanter boş boşuna.
Aynen.
Stick var, istersen al.
Hmm, bende var stick, tamam. Ortaya gidiyorum.
Sen ortaya git, ben seni etrafta koruyorum. Koruyacağım.
Tamamdır, iron kılıcı da yaptım.
Yaptın mı?
Yaptım.
Hadi bakalım şimdi biraz enemy avlayacağız. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz birazcık sessiz mi geçti, sakin mi geçti? Gel adam burada, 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 burada geliyor.
Aa, geliyorum geliyorum. Dur dur kaç. Dur dur kaç sen kaç. Ha, helal.
Öldürdüm. Adam geldi, adam geldi. Benim canım az. Azıcık. Kaçıyor mu?
Bir saniye mikrofon kapattım mı?
Heh.
Ay ustadım dur, dikkatli ol, yanma. Kaç kaç kaç.
Yandım.
Kaç sen kaç, öleceksin. Suya gir.
Tamam geçti. Geçti.
Tamam. Bak bu adamdan korkuyorum ben de işte.
Sen oradan kovala, ben de bu taraftan çeviriyorum.
Hala yakmaya çalışıyor ya.
Çeviriyorum ben de bu taraftan geliyorum.
Alacağım ben bunu, alacağım alacağım.
Aldın mı?
Yok az canı var ama, çok az canı var.
Hadi. Haydi haydi.
Sıkıştıracağız oradan da. Neredesin ki sen?
Geliyorum geliyorum, arkadan sıkıştıracağım.
Aha geldi.
Yaktı beni.
Buslayabilir misin? Gel busla. Of.
Of be, çok güzel oldu.
Tamamdır, eli aldık, ben sana diyeyim.
Aynen eli aldık hadi.
Of.
Aldım, arkadaki itemleri de ben aldım hadi.
Tamamdır. Bir adam daha bulup öldürelim.
Bir adam daha kaldı aynen. Dur bakayım ne item geldi. Hiçbir item gelmemiş ya.
Açsam pasta koydum yersin.
Biraz yiyeyim.
Aa, adam buldum, ben onu alayım. Hemen deathmatch'e kalalım.
Aynen. Nerede? Hadi gel.
Şurada. Gel gel, beni takip et.
İki kişi var. Bak biri de arkadan geliyor.
Fark etmez ya, şunu alsak. Busta.
Dur arkadakini de ben alayım dur.
Aa tamamdır, busta. Sen beni. Buslayabilir misin? Heh. Bir daha.
Yetişmiyor dur.
Yetişir şimdi burada. Of, o da oltalıyor.
Lag oldu. Of lanet olsun ya.
Sende oldu şu an, bende yok. Neyse ya, deathmatch'e kalıyoruz.
Buslayayım mı?
Busta.
Yetişmedi.
Yetişmez mi? Tam orada sıkışır ya. Tamamdır.
Gitti mi?
Aynen. İki kişi kaldık. Hadi ben kill çekiyorum. Video senin.
Ay kill çekme, gel gel ben öldüreyim.
İyi gel hadi.
Karaya çıkalım gel. Ay ay. Güzel bir Hunger Games oldu.
Aynen, zevkliydi. Hem map de güzel.
Zevkliydi, map de güzeldi. on saniye sonra zaten deathmatch var. Çok güzel oldu. Kazandık, eğlendik, güldük falan. Biraz <laughs> tırstık, biraz korktuk.
Aynen.
Lag oldu bende. Neredesin Kutay?
Ya itemleri de atayım.
Dur itemleri atma dur.
Yanmıyor burası. Heh.
Neyse dur hadi iki, bir.
Gel kes de sen beni.
Hadi gel. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kutay burada sağ olsun bana
<laughs> Çöplerimi at.
yardım etti. Diamond'ımı da atayım. İtem set her şeyi atıyorum. Evet arkadaşlar, bir videoda daha görüşmek üzere. Hepinize iyi bak. Kendinize iyi bakın.